Samsunspor Başkanı Yüksel Yıldırım, Panathinaikos maçının ardından yaptığı açıklamada iddialı konuşarak, "Yüksel Yıldırım'ım ben, Türkiye'nin en büyük iş adamlarından birisiyim," dedi.
Açıklamalar yaptınız ancak
Ben hep iddialı konuşuyorum yani, Yüksel Yıldırım'ım ben ya. Yani artık mütevazı olmayacağım. Türkiye'nin en büyük iş adamlarından biriyim. Daha ne olsun yani, çok paralar harcıyorum Samsun'da. Artık insanlar da yani bıraksın, bana alışsınlar, öyle boş konuşmuyoruz. Parası olmayan bir kulüp değiliz. Paramız da var. Taraftarımız da var. Koskoca bir şehir var arkamda. Tarih var. Daha niye ben bunları yapmayacağım ki? Yani yerimde duramıyorum. Biz o bulunduğumuz kaba sığmıyoruz. Artık insanlar alışacak. Samsunspor gümbür gümbür geliyor.